Bilgi Kripto YouTube kanalından herkese tekrar merhaba. Arkadaşlar bu videomuzda K C E X borsası kaçıncı sırada sıralamasını görüntüleyeceğiz ve ayrıca bir de K C E X borsasının sunmuş olduğu bonusa değineceğiz. Videomuzun içeriği bu şekilde. Hızlı ve net bir şekilde anlatacağım. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Bunu yapıyoruz. Sizden ricam bu şekilde. Hızlı bir şekilde geçeceğim. Hiç öyle videoyu sardırmanıza gerek yok. Öncelikle K C E X borsasına değinelim. Umarım videoda da çıkıyordur. Ee, K C E X borsası kaçıncı sırada diye sorduğunuz zaman Coin Market Cap adlı yazılımın hacim, güvenilirlik, e, sıralı bir sıralaması var. Kriterlere göre bir sıralaması var. Bu kapsamda Binance birinci sırada yer alıyor. Coinbase ikinci sırada, O K X üçüncü sırada diye gidiyor. Şimdi K C E X'e bakalım. Bakın K C E X yirmi sekizinci sırada yer alıyor ve çok hızlı ilerliyor. Ciddi hızlı bir şekilde ilerliyor. Bunun nedeni de ne? Şu borsanın, eee, M X C'nin yöneticisi, bakın hacim de kaybetmiş. dokuz yüz kırk dört milyona düşmüş. M X C'nin yöneticisi K C E X'e geçti. K C E X ondan dolayı popüler olmaya başladı. Yakında yirmi sekizde değil ilk on beşin içinde göreceğimizden ben eminim. Onu söyleyeyim size. Borsa kaçıncı sırada sorumuzun cevabı yirmi sekiz. Peki yirmi sekizinci sıra güvenilir midir? Size şöyle özetleyeyim. Bakın eğer sıralamayı da görmüyorsanız diye ben şöyle bir şöyle yapayım. Videoya çıksın orada. Belki bazen çıkmıyor. Tekrar göstereyim. K C E X yirmi sekizinci sırada. Birinci sırada Binance var. Güvenilir mi? Ona geleceğim. Bakın altmış üçüncü sırada B T C Türk var. B T C Türk'e güveniyor musun kardeşim? Ya da abi ya da abla. Amca da olabilir, dede de olabilir. seksen üçüncü sırada Paribu var. Bakın eminim bunları kullanmışsınızdır, kullanıyorsunuzdur. Anladınız mı? Daha aşağı gitmiyorum diğer borsalara. yüz yirmi yedide Bitexen var. Bu borsa yirmi sekizinci sırada. Seyşeller Adası'nda kurulmuş, iki bin yirmi bir yılında kurulmuş bir kripto para borsası. Şimdi gelelim. Borsanın yeni kullanıcılar için bir ödülü var. Yapmanız gereken videonun açıklama kısmındaki linkten tıkladığınız zaman kayıt ekranına geçeceksiniz. Böyle bir kayıt ekranı açılacak. Mail, numara, şifrenizi doğruluyorsunuz. Kullanıcı sözleşmesini kabul ediyorsunuz. Daha sonra borsaya geldiğinizde bakın şurada etkinlik merkezi yeni kullanıcı ödülü.
K Y C doğrulaması tamamlıyorsunuz. otuz dolar vadeli işlem bonusu kazanıyorsunuz. Cep numarası ekliyorsunuz. Mail ekliyorsunuz. yirmi dolar vadeli işlem bonusu daha kazanıyorsunuz. Son olarak rehber var. Öğrenmeye başla diyorsunuz. Rehberle işte tanıtım yapıyor size. Bunları şey yapıyorsunuz. Mum çubuğu falan diyor. Tamamlayalım. Adamlar bu bonus kullanmanız için size de öğretiyorlar bu arada. Yani adamlar her şeyi düşünmüşler. Bakın tamamladık. Geri gelelim. Şuradan yeni kullanıcı ödülü. Öğrenmeye devam edin diyor. Tamamlamamışız. En son bir şey mi kalmış? En sonda bir vadeli işlem yapmamızı istiyor. Onu da buradan aldığımız bonus var ya, ondan yapıyoruz. Bu da tamam. Anladınız mı? Bakın burada tik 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 oluyor. Her şey bu kadar. K C E X borsası sıralaması yirmi sekiz, daha da ilerler. Kaçıncı sırada sorusunu cevapladık. Ekstra bir bonus var. Onu da bahsettik. Bakın bunlar sınırlı süre. Bunları kaçırmayın. Bedava para. Vadeli işlemlerde bu işlemleri yapabilirsiniz. Son olarak kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.